Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda akıl ile ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 44, 73, 75, 76, 164, 170. 171. 179. 242. 269. Ayetleri arz etmek istiyorum. Siz insanlara iyilik yapmayı emredip kendinizi unutuyor musunuz? Halbuki ilahi kitabı da okuyup duruyorsunuz. Hiç aklınızı çalıştırmıyor musunuz? Kestiğiniz ineğin bir parçasıyla öldürülen kişiye vurun dedik. İşte Allah aklınızı çalıştırmak için ölüleri böylece diriltir ve size ayetlerini gösterir. Ey müminler! Şimdi onların size inanacaklarını mı bekliyorsunuz? Halbuki onlardan bir grup var ki Allah'ın kelamını işitirler de düşünüp anladıktan sonra onu bile bile bozup değiştirirler. İman edenlerle karşılaştıklarında inandık derler. Birbirleriyle baş başa kaldıklarında ise yarın Rabbinizin katında aleyhinizde kuvvetli bir delil olarak kullansınlar diye mi Hz. Muhammed hakkında Allah'ın size açıkladığı gerçekleri onlara anlatıyorsunuz? Hiç akıl erdirmiyor musunuz derler. Göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanlara faydalı şeyler taşıyarak denizde akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de kendisiyle ölümünden sonra yeryüzünü dirilttiği ve üzerinde dolaşan her türlü canlıyı yaydığı yağmurda, gökle yer arasında emre hazır bekleyen rüzgarları ve bulutları farklı yönlerde evirip çevirmesinde aklını kullanan bir topluluk için elbette Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller vardır. İnkarcılara Allah'ın indirdiğine uyun dendiği zaman, hayır biz atalarımızdan gördüğümüze uyarız derler. Peki ya ataları aklını kullanamayan ve doğru yolu bulamayan kimseler ise, Allah'ın daveti karşısındaki tavırları itibariyle kafirlerin hali, tıpkı çobanın çağrısını duyduğu halde bu sözleri manasız bir ses ve gürültü olarak algılayan sürünün durumuna benzer. Onlar sağır, dilsiz ve kördürler. Çünkü akıllarını kullanmazlar. Ey akıl sahipleri! Sizin için kısasta hayat vardır. Umulur ki böylece hem öldürmekten hem de öldürülmekten korunursunuz. Düşünüp anlamanız için Allah size ayetlerini işte böyle açıklıyor. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilmişse ona gerçekten pek çok iyilik ve güzellik verilmiştir. Fakat bu hakikatleri ancak gerçek akıl sahipleri anlar. Üzerinde düşünüp ibret alır. Ali İmran Suresi 65, 100, 118. ayetler. Ey ehli kitap! İbrahim hakkında niçin tartışıp duruyorsunuz? Halbuki Tevrat da İncil de önce değil kesinlikle ondan sonra indirilmiştir. Hiç aklınızı kullanmıyor musunuz?
Ey iman edenler! Ehli kitaptan bir gruba uyacak olursanız onlar sizi imanınızdan vazgeçirip yeniden küfre döndürürler. Ey iman edenler! Kendi din kardeşlerinizden başkasını dost ve sırdaş edinmeyin. Çünkü onlar size ellerinden gelen kötülüğü yapmaktan geri durmaz, her zaman sıkıntıya düşmenizi isterler. Baksanıza size olan şiddetli öfkeleri ağızlarından taşıyor. Kalplerinde gizledikleri kin ve düşmanlık ise daha korkunçtur. Eğer aklınızı kullanıp gereğince davranırsanız size ayetlerimizi kesin bir şekilde açıklamış bulunuyorsunuz. Maide Suresi 58 ve 103. ayetler. Siz ezan okuyup namaza davette bulunduğunuz zaman onu alay ve eğlence konusu yaparlar. Çünkü onlar akletmeyen ve gereğini anlamayan bir topluluktur. Allah bahira, saibe, vasile ve ham diye bir şeyi meşru kılmamıştır. Fakat inkara sapanlar Allah adına yalan uyduruyorlar. Zaten onların çoğu akıl erdiremezler. En'am Suresi 32 ve 151. ayetler. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka değildir. Ahiret yurdu ise Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Onlara şöyle de, gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri bildireyim. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin, fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Çünkü sizi de onları da biz rızıklandırıyoruz. Açık olsun gizli olsun hiçbir günaha ve kötülüğe yaklaşmayın. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı cana kıymayın. İşte bunlar akıl erdirmeniz için Allah'ın size emrettiği hususlardır. Araf Suresi 169. ayet. Derken onların ardından hayırsız bir nesil türedi ve Tevrat onların eline geçti. Ama onlar bu kitabın ayetlerini şu dünyanın geçici ve değersiz geçimliğine değişir, tam bir aldanmışlık içinde Allah'ın sevgili kulları olarak nasıl olsa bağışlanacağız derler. Aynı şekilde yine meşru olmayan bir kazanç zuhur etse onu da almaktan çekinmezler. Peki onlardan Allah hakkında doğru olandan başka bir şey söylemeyeceklerine dair o kitap gereğince sağlam bir söz alınmamış mıydı? Evet, alınmıştı. Üstelik kendileri de kitapta olanları okuyup öğrenmişlerdi. Şunu bilin ki ahiret yurdu Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Enfal Suresi 22. ayet. Şüphesiz ki Allah katında canlıların en şerlisi, ilahi gerçekleri düşünüp anlamayan o sağırlar ve dilsizlerdir. Yunus Suresi 16, 92 ve 100. ayetler. De ki, eğer Allah dileseydi Kur'an'ı size okuyamazdım. Allah da onu size hiçbir surette bildirmezdi. Kaldı ki bana vahiy gelmeden önce de Aranızda bir ömür boyu yaşadım. Hala aklınızı kullanıp benim yalancı olmadığımı düşünmeyecek misiniz? Bugün seni bedeninle kurtaracak ve vücudunu çürümeden denizden çıkaracağız ki senden sonra gelecekler için bir ibret olsun. Doğrusu insanların çoğu ayetlerimize, ibret kaynağı delillerimize karşı kayıtsızdır. Oysa Allah'ın izni olmadan hiç kimsenin iman etmesi mümkün değildir. Allah akıllarını kullanmayanların kalpleri üzerine manevi pislikler yağdırır. Hud suresi 51. ayet. Ey kavmim! Tebliğime karşı sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni bana has özelliklerle yoktan yaratana aittir. Hiç mi aklınızı çalıştırmıyorsunuz? Yusuf suresi 109 ve 111. ayetler. Senden önce gönderdiğimiz peygamberler de başka değil ancak senin gibi şehirlerin halkı arasından kendilerine vahyettiğimiz bir kısım erkeklerdi. İnsanlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin sonu nasıl olmuş bakıp ibret almazlar mı? İyi bilin ki ahiret yurdu Allah'a karşı gelmekten sakınan ve gönlü onun korkusu ve saygısıyla dopdolu olanlar için şüphesiz daha hayırlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Yemin olsun ki önceki peygamberlerin, özellikle Yusuf ve kardeşlerinin kıssalarında selim akıl sahiplerinin çıkaracağı nice dersler ve ibretler vardır. Bu Kur'an uydurulabilecek bir söz değildir. O kendinden önceki kitapları doğrulayan, açıklanması gerekli her şeyi açıklayan, iman eden kimseler için doğru yolu gösteren bir rehber ve rahmet olan bir kitaptır. Ra'd suresi 4. ve 19. ayetler. Yeryüzünde birbirine komşu kara parçaları, üzüm bağları, ekinler, bir kökten birkaç gövde halinde çatallı çıkan hurma ağaçları ve bir kökten tek sürgü halinde çatalsız çıkan hurma ağaçları vardır. Bunların hepsi aynı suyla sulanmaktadır. Buna rağmen canlılara sağladıkları ürünler bakımından ayrıca tat, gıda ve kalite açısından biz onları farklı farklı yapıyor ve bazısını bazısına tercih edilir kılıyoruz. Elbette bunlarda aklını kullanan kimseler için dersler ve ibretler vardır. Resulüm, Rabbinden sana indirilenin gerçek olduğunu bilip de buna inananla bunu göremeyecek kadar kör olan hiç eşit olur mu? Ancak gerçek akıl sahipleri düşünüp ders ve öğüt alır. İbrahim Suresi 52. ayet. Bu Kur'an, insanların kendilerini bekleyen tehlikelerle uyarılmaları, Allah'ın bir tek ilah olduğunu bilmeleri ve gerçek akıl sahiplerinin düşünüp öğüt almaları için yapılmış bir duyurudur.
Nahl suresi 12 ve 67. ayetler. Sonra geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize O verdi. Bütün yıldızlar da O'nun emrine boyun eğmişlerdir. Gerçekten bunda aklını kullanan bir toplum için nice ibretler, dersler vardır. Hurma ağaçlarının ve üzüm asmalarının meyvelerinden hem sarhoşluk veren bir içki hem de güzel bir rızık elde edersiniz. Şüphesiz ki bunda aklını kullanan bir toplum için kesin bir delil vardır. Taha suresi 53 ve 128. ayetler. Yeryüzünü size döşek yapan, orada sizin için yollar ve geçitler açan, gökten yağmur yağdırıp su indiren yine O'dur. İşte biz o suyla türlü türlü bitkilerden çift çift bitiriyoruz. Kendilerinden önce gelip geçmiş ve bugün meskenleri arasında dolaşıp durdukları onca zalim nesilleri helak etmiş olmamız onların akıllarının başlarına gelmesine yetmiyor mu? Şüphesiz bunda akıl sahipleri için pek çok dersler ve ibretler vardır. Enbiya suresi 10 ve 67. ayetler. Şimdi size öyle bir kitap indiriyoruz ki, uymanız gereken bütün kaideler onun içinde yer aldığı gibi, bütün şerefiniz de o kaideleri tatbik etmenize bağlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Yuh olsun size de, Allah'tan başka o taptıklarınıza da hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Hac suresi 46. ayet. Bu inkarcılar biraz olsun yeryüzünde ibret nazarıyla gezip dolaşmazlar mı? Eğer böyle yapsalardı, belki bu sayede akledip duygulanacak kalplere ve gerçeği duyacak kulaklara sahip olurlardı. Ne var ki kör olan başlardaki gözler değil, gerçekte kör olan sinelerdeki gönüllerdir. Mü'min suresi 80. ayet. Hayat veren de o, öldüren de odur. Gece ile gündüzü aksamadan peş peşe getiren de odur. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Nur suresi 58, 59 ve 61. ayetler. Ey iman edenler! Elinizin altında bulunan köleleriniz, cariyeleriniz ve henüz ergenlik çağına girmemiş çocuklarınız şu üç vakitte yanınıza girmek için sizden izin istesinler. Sabah namazından önce, öğleyin elbiselerinizi çıkarıp istirahate çekildiğiniz vakit ve yatsı namazından sonra. Çünkü bu üç vakit sizin mahrem halde bulunabileceğiniz zamanlardır. Bu vakitlerin dışında izinsiz olarak yanınıza girmelerinde ne size ne de onlara bir günah yoktur. Çünkü ev içinde kaçınılmaz olarak birbirinizin yanına girip çıkmak durumundasınız. Allah size ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır.
Çocuklarınız ergenlik çağına girdiklerinde onlar da kendilerinden önceki büyüklerinin yaptığı gibi sizden izin istesinler. Allah size ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Ama, topal ve hasta gibi özürlülerin evlerinizde yemek yemelerinde bir sakınca yoktur. Sizin de eş ve çocuklarınızın evlerinden, babalarınızın evlerinden, annelerinizin evlerinden, erkek kardeşlerinizin evlerinden, kız kardeşlerinizin evlerinden, amcalarınızın evlerinden, halalarınızın evlerinden, dayılarınızın evlerinden, teyzelerinizin evlerinden veya anahtarları size teslim edilmiş olup bakımını üstlendiğiniz yerlerden yahut da arkadaşlarınızın evlerinden izinsiz yiyip içmenizde bir günah yoktur. Toplu halde veya ayrı ayrı yemenizde de bir günah yoktur. Evlere girdiğinizde Allah tarafından bereketli ve feyizli bir sağlık ve esenlik dileğiyle birbirinize selam verin. Allah düşünüp hikmetini anlamanız için size ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Furkan Suresi 44. ayet. Yoksa sen onların çoğunun gerçeği dinlediklerini veya akıllarını kullandıklarını mı sanıyorsun? Onlar tıpkı hayvan sürüsü gibidir. Hatta izledikleri yol bakımından hayvanlardan daha şaşkın durumdadırlar. Şuara Suresi 28. ayet. Bu kez Musa, o doğunun batının ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Eğer aklınızı çalıştırırsanız anlarsınız diye cevap verdi. Kasas Suresi 60. ayet. Size verilen şeyler dünya hayatının geçici nimeti ve süsüdür. Allah katındaki nimetler ise daha hayırlı ve daha devamlıdır. Hala aklınızı çalıştırmayacak mısınız? Ankebut Suresi 35, 43, 60 ve 63. ayetler. Gerçekten söylenen oldu ve biz aklını kullanacak bir toplum için o şehirden geriye açık bir ibret nişanesi bıraktık. İşte biz insanlar için böyle misaller veriyoruz fakat bunlar üzerinde ancak alimler akıl yorar ve onlardaki gerçek manaları anlayabilirler. Yine onlara gökten suyu indirip ölümünden sonra yeryüzünü onunla dirilten kimdir diye soracak olsan mutlaka Allah'tır derler. Buna karşılık sen de onlara de ki bütün deliller kendisinin yegane Rab ve ilah olduğunu gösteren Allah'a hamdolsun fakat insanların çoğu akıllarını kullanıp gereği gibi düşünmezler. Sad suresi 29 ve 43. ayetler. Bu Kur'an feyiz ve bereket yüklü öyle şerefli bir kitaptır ki onu sana insanlar ayetleri üzerinde derin ve etraflıca düşünsünler ve temiz akıl sahipleri ondan gereken ders ve öğüdü alsınlar diye indiriyoruz. Katımızdan bir rahmet ve selim akıl sahipleri için bir öğüt olmak üzere biz ona ailesini ve bir o kadarını daha bağışladık. Zümer suresi 9.
18. ve 43. ayetler. Şimdi düşünün, bu cehennemli kimse mi daha iyidir yoksa gece saatlerinde secde ederek ve ayakta durarak ibadet eden, ahiret azabından sakınan ve Rabbinin rahmetini uman tertemiz bir mümin mi? De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak gerçek akıl ve idrak sahipleri düşünüp ders çıkarırlar. Onlar ki sözü can kulağıyla dinler ve onun en güzel tarafını, sevabı en çok olanını tatbik ederler. İşte bunlar Allah'ın kendilerini doğru yola erdirdiği kimselerdir. Gerçek akıl sahipleri de işte bunlardır. Yoksa onlar Allah'tan başka şefaatçiler mi edindiler? De ki, onlar hiçbir bağımsız mülkiyet ve hakimiyet sahibi olmadıkları ve akıl adına hiçbir şeyi taşımadıkları halde yine de mi onları şefaatçi edineceksiniz? Mü'min Suresi 54 ve 67. ayetler. Gerçek akıl sahipleri için bir doğru yol rehberi ve bir öğüt olan o kitaba. Sizi önce toprak, sonra nutfe, sonra alaka, safhalarından geçirerek yaratan O'dur. Sonra sizi bir bebek olarak hayat alanına çıkarır. Ardından güçlü çağınıza ulaşıncaya, sonra da yaşlılar haline gelinceye kadar sizi yaşatır. İçinizden bazıları daha önce vefat eder. Böylece her biriniz kendisi için belirlenen belli bir vakte erişirsiniz. Umulur ki bunlar üzerinde düşünüp Allah'ın birliğini ve sonsuz kudretini anlarsınız. Hadid Suresi 17. ayet. Şunu bilin ki Allah ölümünden sonra yeryüzünü nasıl tekrar diriltiyorsa aynı şekilde yer gibi katılaşmış kalplerinizde zikir ve Kur'an tilavetiyle yeniden diriltir. Şüphesiz biz aklınızı kullanmanız için kudretimizi gösteren delilleri böylece açıklamış bulunuyoruz. Talak Suresi 10. ayet. Allah onlar için ahirette de şiddetli bir azap hazırlamıştır. Öyleyse ey iman etmiş akıl sahipleri, Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakının. Gerçek şu ki Allah size neyin iyi, neyin kötü olduğunu bildiren ve size öğüt veren bir kitap indirdi. Mülk Suresi 10. ayet. Sonra şöyle hayıflanırlar. Eğer uyarılara kulak vermiş veya aklımızı kullanıp gerçekler üzerinde düşünmüş olsaydık, şimdi şu çılgın alevli ateşin yoldaşları arasında bulunmazdık. Fecir Suresi 5. ayet. Akıl sahibi olanlar için bunlarda gerçeği kanıtlayan bir yemin değeri var değil mi? Bakara Suresi 13, 197 ve 282. ayetler. Hac vakti bilinen aylardır. O aylarda ihrama girip hac yapmaya karar veren kişi hac boyunca cinsi münasebetten, günah işlemekten, kavga ve münakaşadan tamamen uzak durmalıdır. İyilik olarak ne yaparsanız Allah onu elbette bilir. Bir de yolculuk için yanınıza azık alın.
Şüphesiz azığın en hayırlısı takvadır. Öyleyse akıl sahipleri bana karşı gelmekten ve azabımdan sakının. Ey iman edenler! Belli bir vade ile birbirinizden borç alıp verdiğiniz zaman onu hemen yazın. İçinizden biri onu doğru bir şekilde yazsın. Yazmayı bilenler kendisine Allah'ın öğrettiği şekilde yazmaktan çekinmesin de yazsın. Borçlanan kimse de borcunu söyleyip yazdırsın. Rabbi olan Allah'tan korksun da ondan en küçük bir şey eksiltmesin. Eğer borçlu yarım akıllı veya küçükse yahut bizzat yazdırmaya güç yetiremiyorsa o takdirde velisi doğru bir şekilde yazdırsın. İçinizden iki erkeği de bu anlaşmaya şahit tutun. İki erkek bulunmazsa o takdirde şahitliğini kabul edeceğiniz kimselerden bir erkekle, biri yanılırsa diğerinin ona hatırlatabilmesi için iki kadın şahit olsun. Şahitler çağrıldıkları zaman şahitlik yapmaktan kaçınmasınlar. Az olsun çok olsun borçları vadesiyle birlikte yazmaktan üşenmeyin. Böyle yapmanız Allah katında adalete daha uygun, borcu ispat etmeniz için daha sağlam ve şüpheye düşmemeniz için daha elverişli bir yoldur. Ancak aranızda hemen o anda hazır mallar üzerinde yapacağınız peşin alışveriş olursa bu takdirde yazmamanızda size bir günah yoktur. Fakat yine de alışverişlerinizi şahit huzurunda yapmanız daha iyidir. Ancak ne yazana ne şahitlik yapana bir zarar verilmemelidir. Şayet onlara bir zarar verirseniz şüphesiz bu sizin için günah olur. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah size ihtiyaç duyduğunuz bütün hükümleri ve her işte uymanız gereken yolu öğretmektedir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ali İmran Suresi 7. ve 190. ayetler. Sana kitabı indiren O'dur. O kitabın bir kısmı muhkem ayetlerde meydana gelir ki bunlar kitabın esası ve özüdür. Bir kısmı da müteşabih ayetlerdir. Kalplerinde eğrilik bulunanlar sırf fitne çıkarmak ve kendi arzularına göre onun yorumunu yapmak düşüncesiyle müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki bunların kesin anlamlarını Allah'tan başka kimse bilemez. İlimde derinleşmiş olanlar ise biz bunlara inandık, hepsi de Rabbimizin katındandır derler. Ancak gerçek akıl ve idrak sahipleri hakkıyla düşünüp öğüt alırlar. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde aklı selim sahipleri için pek çok delil ve ibretler vardır. Nisa Suresi 5. ayet. Allah'ın hayatımızın dayanağı kıldığı, koruyasınız diye sizin idare ve emanetinize verdiği gerek mülkünüz, gerekse yetimlerin mallarını bir takım aklı ermez, nereye ve nasıl harcadığını bilmez, israfçı kişilere vermeyin. Bunun yerine o mallarla böylelerinin yeme içme ihtiyaçlarını sağlayın. Yiyeceklerini temin edin. Kaba ve kırıcı olmaktan sakınıp onlara güzel ve yerinde sözler söyleyin. Maide Suresi 100. ayet.
Resulüm, pis ve murdar olan şeylerin çokluğu seni hayrete sevk etse bile, pis ve murdar olanlar temiz ve hoş olan asla bir değildir. De. Öyleyse ey selim akıl sahipleri, Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. En'am suresi 140. ayet. Çocuklarını bilgisizlik yüzünden cahilane bir davranış olarak beyinsizce öldürenler ve Allah'ın kendilerine ihsan ettiği helal rızıkları hem de Allah adına yalan uydurarak haram sayanlar gerçekten ziyana uğramışlardır. Onlar kesinlikle azıp sapmış, doğru yolu bulamamışlardır. Araf suresi 66 ve 67. ayetler. Kavminin inkara saplanmış ileri gelenleri de şüphesiz seni biz bir çılgınlık ve beyinsizlik içinde bocalar görüyoruz ve senin gerçekten yalancılardan olduğunu düşünüyoruz dediler. Hud şöyle dedi: Ey kavmim, bende herhangi bir çılgınlık ve beyinsizlik yoktur. Bilakis ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Yunus suresi 42. ayet. İçlerinde sana kulak verip dinleyenler de var. Hele bir de hiç akıllarını kullanmıyorlarsa o sağırlara sen mi gerçeği duyuracaksın? Hud suresi 78 ve 87. ayetler. Daha önceden de o çirkin işleri yapmaya alışık olan kavmi koşarak itişe kakışa Lut'un yanına geldiler. Lut onlara, ey kavmim, işte şunlar benim kızlarım. Sizin için en temiz olanı onlarla evlenmenizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerime karşı beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu dedi. Dediler ki, ey Şuayb, atalarımızın tapa geldiği putlarımızı bir yana bırakmamızı veya bizzat kendi mallarımızı dilediğimiz gibi kullanmaktan vazgeçmemizi sana namazın mı emrediyor? Bunu senden beklemezdik çünkü sen yumuşak huylu, vakur aklı başında bir adamsın. Yusuf Suresi 2. ayet. Hiç şüphesiz biz o kitabı düşünüp anlamanız için Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Rum Suresi 24 ve 28. ayetler. Onun varlığının delillerinden biri de size hem korkuya kapıldığınız hem de yağmur geleceği umuduyla sevindiğiniz şimşeği göstermesi ve gökten su indirerek onunla ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesidir. Gerçekten aklını kullanmasını bilen bir toplum için bunda nice dersler ve işaretler vardır. Allah bizzat kendi hayatınızdan size bir misal veriyor. Hiç elinizin altında bulunan köle ve hizmetçilerinizden size verdiğimiz nimetleri kullanma ve harcama konusunda sizinle eşit derecede yönetim hakkına sahip kıldığınız ve birbirinizin hakkına dokunmaktan çekindiğiniz gibi onların hakkına dokunmaktan da çekinip sözünü dinlediğiniz ortaklarınız var mı? Herhalde yoktur. O halde Nasıl oluyor da yaratığımız olan şeyleri kendi mülk ve saltanatımızda bize ortak koşmaya kalkışıyorsunuz? İşte biz aklını kullanacak bir toplum için ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Yasin Suresi 62 ve 68. ayetler. Buna rağmen gerçekten o içinizden nice nesilleri doğru yoldan saptırdı. Aklınızı kullanıp ona göre davranmalı değil miydiniz? Kime uzun ömür verirsek onu yaratılışta baş aşağı çeviririz. Hiç akıl erdirmiyorlar mı ki gidiş nereye? Saffat Suresi 47 ve 138. ayetler. İçinde zararlı ve sersemletici hiçbir şey bulunmaz. Ondan içmekte sarhoş da olunmaz. Geceleri de hala aklınızı kullanıp bunlardan ibret almayacak mısınız? Zümer Suresi 21. ayet. Görmez misin ki Allah gökten bir su indiriyor da onu yerdeki bir takım kaynaklara akıtıp depoluyor. Sonra onunla rengarenk çeşit çeşit ekinler çıkarıyor. Ardından o ekinler kuruyor da sen onu solmuş, sararmış vaziyette görüyorsun. Sonra da onu kuruyup ufalanan bir çöpe çeviriyor. Elbette bütün bunlarda gerçek akıl ve idrak sahipleri için dersler, ibretler vardır. Zuhruf Suresi 3. ayet. Şüphesiz biz onu düşünüp anlayabilirsiniz ve gerekli dersleri alabilirsiniz diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Casiye Suresi 5. ayet. Gece ile gündüzün peş peşe gelmesinde, Allah'ın gökten yağmur indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltmesinde ve rüzgarları değişik yönlerden estirmesinde de aklını kullanan bir toplum için nice deliller vardır. Hucurat Suresi 4. ayet. Resulüm, seni evinin odalarının dışından yüksek sesle çağıranlara gelince onların çoğu aklı ermez, düşüncesiz kimselerdir. Vakıa Suresi 19. ayet. Bu şaraptan ötürü ne başları ağrır ne de sarhoş olurlar. Haşir Suresi 14. ayet. Onlar toplu olarak sizinle savaşamazlar. Ancak müstahkem kaleler içinde veya siperlerin arkasından korka korka savaşırlar. Kendi aralarındaki çatışmaları ise çok şiddetlidir. Sen onları dışarıdan birlik içinde sanırsın. Halbuki kalpleri darmadağınıktır. Çünkü onlar akıllarını kullanamayan bir güruhtur. Azim olan Allah doğru söyledi.